Halka arzlar güzel değil mi? Hem şirket için, patronlar için, hem bireysel küçük yatırımcılar için. Özellikle bu tamam eşit dağıtımlarda küçük yatırımcılar bütün lotları alıyorlar. İstedikleri gibi tavan seyrine devam ettirebiliyorlar. Beste halka arzında olduğu gibi, geçmişteki tamam eşit dağıtımlarda olduğu gibi. Aslında halka arzlar hem şirket için, hem yatırımcı için, hem de ülkemiz için iyi bir şey aslında arkadaşlar. Şirketlerin sermaye piyasalarına katılması, daha şeffaflaşmış olmaları, ileride daha güzel yerlere gidebilecek, daha karlı işler yapabilecek, satışlarını artırabilecek, yeni yatırımlar yapabilecek şirketler en azından halktan sermaye alabiliyorlar. Gidip de şimdi bu yüksek faiz ortamında bankalardan yüksek faizli yüksek borçlara girip de yatırım yapmak yerine en azından halka açılıp hem halka kazandırıyorlar, hem şirket ortağı yapıyorlar, hem kendileri de bazı işlerini görmüş oluyorlar. Kimisi borç ödeme işinde, kimisi taşınmazlarını geri alma işinde, kimisi ben yatırım yapayım kardeşim biraz daha işte ihracat yapayım peşinde. Biz de halka arzlara katılarak en azından bir bebek hisse bulur muyuz? Bir uzun vade hisse biriktirir miyiz peşindeyiz. Son 8 halka arzımız gayet güzel performans gösteriyorlar. Devamı gelecektir. Şimdi bu videoyu paylaştığımda belki bu rakamları görmeyebilirsiniz ama bu örnek olsun diye ben açtım. Aslında bir haberimiz var. Daha doğrusu bir açıklama var. Eski SPK Başkanı, Boğaziçi Üniversitesi Yönetim Kurulu üyesi Vedat Akgiray, KOBİ'ler için ayrı bir borsa oluşturması gerek dedi arkadaşlar. KOBİ'ler için borsa gerektirdiğini belirterek KOBİ'lerin sermaye piyasalarına ulaşmaları mümkün değil. Küçük işletmeler yani. Küçük ve orta boy işletmeler. Bunu kırmak lazım diyor. Bence de öyle. Avrupa'da, Amerika'da, Çin'de, Japonya'da binlerce şirket halka arzı açılmış durumda halka arzlarla beraber. Bizde 600 tane şirket var. 500-600 şirket. Küçük firma batar diye korkuyoruz, istemiyoruz diyormuşuz. Özellikle SPK bazı şirketlerin halka arzına onay vermiyor ya. Hani katı kurallar var. Şartlar var halka arz olmak isteyen şirketler için. İşte bundan bahsediyor Sayın Akgiray. Warren Buffett insanlar en aşağı 1000 KOBİ'ye Warren Buffett gibi olabilirmişiz. Bak biz. Birer ikişer milyon dolar verirler diyor. Verir miyiz? Veririz herhalde ya. Bakın açıklamaların devamında bakın güzel şeyler söylemiş. CNBC'ye konuşmuş kendisi. KOBİ'ler borçlanmayacak, kendi sermayesini bulacak diyor.
İddia ediyorum ki KOBİ'lerimizin finansalları, iş modelleri ekrana konabilse dünyadan Warren Buffett gibi insanlar en aşağı 1000 KOBİ'ye biner ikişer milyon dolar verirler. Bunu detaya bakarak görürüz diyor. Dataya bakarak. KOBİ borsası gerekiyor diyor. Ben bunu bir ekonomistten daha duymuştum. Borsa İstanbul yanında örnek veriyorum. İşte tıpkı Nasdaq, Dow Jones gibi mesela farklı farklı şehirlerde farklı borsalar ya da aynı şehirde farklı isimde bir borsa. Herkes buraya yardımcı olmasın. Daha nitelikli yatırımcı olsun diyor. Bak herkes yatırımcı olmasın. Bak burada ters düşeceğiz seninle. Sayın Akgiray. Herkes buraya yatırımcı olmasın derken o zaman bunun halka arz değil ki bunun ismi. Ne yani benim atıyorum 10 milyon TL param yoksa gelip halka arzda ya da bir borsaya, bu KOBİ borsasına giremeyecek miyim? E sen diyorsun ki halka açılsınlar ama işte parası olan halk gelsin. E bu yanlış. Bu yanlış. KOBİ borsasının ayrı bir yapısı olması lazım. KOBİ teknoloji startupları, enerji, maden şirketleri büyütüp BIST'e gelmeli. Gelsin. Yani diyor ki önce bir KOBİ borsası oluşsun. Bu KOBİ borsası içinde büyüyorsa bu şirket, mesela Adana Maden ben kurdum. KOBİ borsasına girdim. Büyüdüm, büyüdüm, büyüdüm. Ondan sonra Borsa İstanbul'a yükseliyorum. Yani lig gibi düşünün. Ben de pek maçlardan, sporlardan anlamam ama işte o geldi örnek olarak aklıma. Halka arz seferberliği için Anadolu'yu dolaşıyorduk diyor geçmişte. Önemli bir isim bedava para halka açılın demiş zamanında. Yani bunu bedava para olarak ben göremiyorum. Yani halka arz edilen bir şirket %20'sini 30'unu halka dağıtıyor. Yani ortak geliyor şirkete. Tamam belki işte patronun hakları bitmiyor. Patron her şeyde söz sahibi oluyor ama bir ortak geliyor sonuçta. Bir değil. Milyonlarca ortak geliyor mesela. Bedava para olur mu? Ortak alıyorsun kendine. Sen git. Sen kendi ortağının menfaatini kendinden önce düşünmelisin. Kötü günde ortak lazım sana. Para kurtarmaz. Bak doğru söylüyor. Uzun vadede 100 yıllık hikaye. Finans piyasalarının tarihine bakın. Açık ara yatırımcı için en karlı yer borsa. Ha şöyle olsun. Doğru söylüyorsun. Altın uçmuş kaçmış, konut şöyle olmuş, arsa böyle olmuş. Doğru söylüyorsunuz. Bakın onlar da kazandırdı. Ama 100 yıllık geçmişe dönün bakın diyor ya. Borsa en büyük yatırımcıların kazancını sağlıyor. Şirketler 1'e 2 değil, 1'e 300 borsa daha karlı. Doğru. Ama işte orada da şirket seçici olmak lazım. Bulmak lazım. O 1'e 300 gidecek şirketi bulmak lazım. O da işte biraz şans, birazcık işte araştırma, biraz bakma, biraz işte öngörü. Bunlara da bakmak lazım. Sayın Akgedi'ye teşekkür ederiz. Umarız tabii ki söylediği gibi binlerce şirket olsun. KOBİ borsası da açılsın. Ama o nitelikli yatırımcı olayını onu vazgeçsin ya. Biz de katılalım ya. Bizim neyimiz eksik? Paramız eksik.